Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber babama karakter çıkaracağız. Evet, hazır verelim. Evet, hadi başlıyoruz. Evet, hadi gel gel gel. Herkesi yiyeceğiz. Gel bakalım pusucular. Pü pü ya hop pu
Ha, yenildim.
tu. Ben de onları yenildim. Hah. Korktum ya. Böyle çıkılır mı hiç? Benim gigabyte'ım 19 inç. Dünya dünya karanlık. Dünya dünya karanlık. Dünya. Hep benim dilimde şarkı var.
Bunlar pusu kuruyorlar.
Aynen.
18 kişi öldürdüler ya.
Yok o les değil.
Yıldız işte.
O yıldız da öyle kasılmıyor. Attım böyle ultimi. Ultiyi kestiler.
Ulti çimenlikte bir işe yaramıyor.
Ay, dur. Aa, onları kesersek biz de direkt.
Onlar 25 almıştan biz yeniliyoruz.
900 biz işte. Hep Zesi'yle oynayacaksın ya Pem. Ay Pem diyorum ya. Bim ya Resulallah. Ha niye beni öldürüyorsun bir tek? Yanımdaki adamı kes. Beni niye kesiyorsun? Adamlarla aramızda 14 las.
Anladım bu oyunu. Bu oyun nasıl oynanıyor biliyorsun? Bunu uzaktan.
Bu troll map değil de ne? Değil mi? Değil mi baba? Buraya bir troll map. Troll map olarak koysan daha çok oynanırdı. Değil mi? Değil mi baba? Uf, kaybettik. Neyse birazdan kutu açılımımıza başlayalım. Tamam.
Bir daha oynayalım, bir daha.
Dur. Dur ben karakter değiştireyim.
Allah Allah. Neyle oynayabiliriz o zaman bu oyunu?
Dur ben ne ile oynayacağımızı çok güzel. Bel. <laughs> Bel. Dur bel olmaz, bel olmaz. Dur. Onlar nasıl yendi? 8 bit ile. Değil mi?
Bilmem. Ben olsam Bel seçerdim.
Hem neyse. Evet arkadaşlar, son ben 8 bit yani dünyanın en yavaş karakteriyle oynarım. Dünya dünya karanlık. Dünya dünya karanlık.
Aha bak 8 bitti, hemen yendik. Görüyor musun? Bak. Aha 5 biz 4. Estağfurullah. Allah'tan bana geldi, sana değildi. Ulti attım yanlışlıkla.
Orada olduğumuzu bilecekler.
Aynen. O an ulti niye gelmedi hiç kimse? Şuraya attım ultiyi. Aha orada bir hem kesecektim. Dedim ki onlar kesti. Onlar 18 biz 17. Hemen bir adam hep hemen yenmeli bir adam. Ben şunu kesersem tamam. Win bizde. Gelin buraya. Buraya da toplanın çabuk. Gel. Ahlaksızlar. Bir köpekler. Ahlaksızlar. Benim kesinizi, kellenizi kopar. Kellenizi kopar. Kelle avcıları. Kelle.
Gitme gitme gitme. Ben buraya bomba atayım. Onlar gelince görülür zaten.
Hop. Bum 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 bum. Yaşasın ırkımız, ne bedel ırkımız. Söyleni türkümüz, çağlardan çağlara. Söyleni türkümüz, çağlardan çağlara.
Yeni yüz değil mi?
Aynen.
Gitme o zaman. Gel, onlar gelsin. Sen niye gidiyorsun?
Yok yine de gidelim. Aferin bize.
Güzeldi bu sefer.
Evet. Şimdi kutu açılımıza başlıyoruz.
Yeter mi?
Telefonları değişelim.
Oo oldu. Karakter mi çıkaracaksın?
Hı hı. İlk önce buradan tikimizi alalım.
Oo.
Bunu alalım.
He, kutuları açman lazım o zaman değil mi önce?
Aynen.
Aç o zaman. Ha. Belki başka bir şey daha da çıkar.
Aynen.
Ya.
Temiz. Güzel. Hiçbir şey yok. Güzel.
Ne hiçbir şey yok güzel diyor.
Bir şey yok çünkü. Dur, kime verelim?
Bilmem. Verme hiçbir şey, boş ver. Vermek zorunda mısın?
O zaman aynen yoksa
Şşş, o zaman şey ver. Az önce oynadığın neydi? Şöyle şey atan. Şey çıkaran ya.
Dynamite. Jesse.
Jesse Jesse.
Bizimki niye çıktı ya? Jesse. Attım Jesse'ye. Tamam.
Wow. Benim mi bu şimdi?
Kupayolu. Ay, dur. Şimdi
Abo Edgar dağıtıyor.
Evet arkadaşlar.
Bu olmaz ki ya, ben bu oyunu hiç anlamadım.
Çünkü oyunu bilmiyorsun canım. Sabahtan beri bu modu oynayalım der. Sonra da ben bu modu bilmiyorum ki. Der dur.
Bence bu oyunda yakın yakın dövüş oynamak lazım.
Oldu oldu. Sonra da herkes bizi kesiyor. <laughs> Sonra da der.
Biz onları keze uzaktan atıyorum ben, kimseye gelmiyor.
<laughs> Çünkü noob gibi oynuyor. Çünkü çaylak.
Noob ne? Sensin çaylak.
Çaylak dediğin senin gibilere denir. Ha neden kaçıyor? Niye kaçıyorsun?
Hiçbirini öldüremedim ben ya.
Çünkü noob gibi oynuyorsun. İşte noob dediğim böyle olunur. <laughs> Ya otu bastın. Bir daha sen de bir daha oyun oynamayın. Kutu açılımlarımı bile tek başıma yapacağım artık ya.
Maç bitti. Hadi geçmiş olsun.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.